Hani bademcik böyle sonundaki cik eki nedeniyle basit bir organmış gibi algılanmasına karşın bu bademcik ve geniz eti ameliyatları aslında çok hassas ameliyatlar. Bunlar çok incelikle ve özenle hastane, donanımlı hastane koşullarında yapılması gerekli olan ameliyatlar. Mutlaka bu ameliyatlara girmeden önce bir takım tetkikler yapılmalı, çocuğun kanama, pıhtılaşma değerleri bakılmalı, anestezi alıp almamaya uygun olup olmadığı belirlenmeli, anestezi doktoru tarafından belirlenmeli. Bu tedbirler alındıktan sonra ameliyathane koşullarında yapılması gereken ameliyatlar bunlar. Bu ameliyatların en büyük riski kanamadır. Ardından enfeksiyon gelir. Ancak işte bu öncesinde yapılan tetkiklerle bu durum belirlenebilir. Ayrıca ameliyatta kullanılan teknikler de çok önemli. Günümüzde bir takım gelişmiş yöntemlerle neredeyse kanamasız denebilecek şekilde bu ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz. İnfeksiyona karşı da ameliyat sonrası bir dönem antibiyotik kullanarak bu iltihaplanma riskini büyük ölçüde azaltıyoruz.